Kampa nereye gidiyorsun?
Ay gölge buldum kız, buraya gelin.
Başımızda arkamızda daha doğrusu durmakta olan dönemine ait milattan önce 7.
شوفي الحجر شلون واقف. Nerede? شو عن إكرام؟
yüzyıl buranın önemli bir krala ait olduğu düşünülüyor.
يعني
İçerisinde şuradaki pencereden mezarı sol tarafa doğru oyulmuş.
وينه؟
Orada yattığı biliniyor kralın.
Büyük birisi Elif'le beni inek kovalamıştı. Nereye
Aynen.
Şu hemen yılanlı taş dedikleri hemen şu bak. Evet. Biz gelmiştik.
Ama doğal hava koşullarından, yağmurdan, soğuktan, yani milattan önce yani şu gün için günümüzden bir 6000 yıl öncesine ait olduğu için bunlar da tüf kayalıklar doğal aşırı. Bu da bir kral mezarı. Onunla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Bakanlık yapıyor bunu. Herkes bu tür anıtları, tarihi değerli olan eserleri kültür ve
Alo.